Çocuklar, ne yapıyorsunuz burada?
Oyun oynuyoruz.
Canınız mı sıkılıyor sizin?
Evet.
O zaman size bir sürpriz yapayım mı?
Evet.
Hadi gelin waffle yapalım beraber. Evet, biz şimdi mutfağa geldik ve waffle yapacağız. Mutlu oldunuz mu?
Arkadaşlar biz yap.
Evet, şimdi Türkbey ile Ilgın. Türkbey biraz rahatsız olduğu için biraz mutsuz ama onun şimdi keyfini yerine getireceğiz, değil mi Türkbey?
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Biz şimdi burada çileğimizi, muzumuzu ve rengarenk şekerlerimizi hazırladık.
Sonra süsleyelim.
Şimdi makinamızı prize takalım.
Anne sonra... Evet.
Ve makinamızın ısınmasını bekleyelim. Onlar neymiş?
Sonra bu. Süsler.
Evet, süslerimiz değil mi?
Ben de.
Waffle hamurumuz da hazır.
Ilgın da.
Türkbey ile Ilgın waffle'ı çok seviyor değil mi?
Bak.
Seviyor musunuz siz waffle'ı?
Hı.
Evet, çok seviyor. Evet, onları koyalım şimdi. Süsleyeceğiz. Çikolatamız da var ama çikolatamızı sürerken getireceğiz.
Anne. Anneciğim.
Böyle hamurumuz da hazır.
Anneciğim.
Efendim.
Ben muz koydum. Sadece bana çilek.
Tamam, sana muz koymayacağım. Sadece çilek koyacağım. Ben tabaklarımızı alayım, geleyim. Evet, biz tabaklarımızı aldık. Yanına da portakal suyumuzu koyduk, değil mi? Evet, şimdi makinamız da ısındığına göre şimdi biz waffle'ımızı yapmaya başlayabiliriz, değil mi?
Evet.
Evet. Evet, o zaman açalım. Türkbey, sen dökmek ister misin? Biraz yaklaştırayım ben sana o zaman.
Anne, ama çok sıcak.
Dikkat et, elin yanmasın. Hadi.
Anne ama çok ağır ya, dökülüyor.
Hayır, hayır, bak, birlikte taşıyalım. Dökülse de bir şey olmaz.
Hayır, ben de
Bir daha seninkini de senle yapacağız, tamam mı? Evet. Şimdi biz bunu böyle koyduk.
Aa, anne neden böyle tıslıyor?
Kapağını kapatıyoruz.
Şimdi bakalım anne sen ne?
Bakalım az mı olacak, çok mu olacak?
Seni ben de yapacağım.
Koyalım şöyle. Evet, şimdi birazdan da Ilgın kendininkini yapacak, değil mi Ilgın?
Anne bakalım nasıl olacak?
Evet, bakalım nasıl olacak. Şimdi bu ışığın yeşil değil de kırmızı olması gerekiyor ama biraz daha kırmızı olması gerekiyor tabii pişmesi için önce. Aa, bakın bakın, buralardan taştı. Galiba çok o tarafa doğru yaptık ha, ne dersin?
Bakalım.
Hey, hamurumuz taşıyor. Taşıyor.
Anne neden Onlar çıkıyor.
Anneciğim pişiyor ya, o yüzden bak.
Anne bir şey ya. O yüzden.
Evet, meyvelerimizden koyacağız içine, drajelerimizden koyacağız, süsleyeceğiz.
Anne yerken de video çekeceğiz mi?
Tabii ki de arkadaşlar görsün, değil mi?
Hı hı.
Ilgın şimdiden portakal suyuna başladı. Değil mi Ilgın?
Türkbey.
Türkbey daha başlamadı. Çünkü Türkbey bekliyor. Ben çok merak ediyorum, acaba pişti mi?
Açsana annesi.
Bitmedi.
Açalım mı?
Aç. Anne yanacağım. Ana oldu.
Ana.
Ama biraz yarım olmuş, değil mi?
Yarım olmuş.
O zaman şöyle biraz daha pişirelim.
Anne bir dakika ben yapacağım.
Bu Türk Bey'in, değil mi? Ya da o benim olsun istersen. He?
Benimki hangisi?
Sana bir tane daha yapalım. Olur mu? Çünkü o yarım oldu ya.
O benim.
Aranızda tartışma çıkmasın. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Heyecanlı mısın?
Anne onu ben zaten içerim ki. Dökmedim.
Hayır, şey demiyorum ben, waffle diyorum.
Hayır şunu içmeyeceğim diyorum.
Yok, bunu diyorum ben. Bu diyorum benim olsun diyorum.
Ya anne.
Ilgın.
O benim.
Ya senin, tamam. Bakalım pişmiş mi şimdi?
Bakalım pişmiş mi? Daha pişmişti.
Şöyle biraz daha kalsa daha iyi olacak. Orası çok kalın olduğu için içi de pişsin.
Hayır.
Şimdi bekleyelim, biz geri dönelim.
Anne.
Evet arkadaşlar, şimdi bu pişti ama bu yarım olduğu için bunu kimse sahiplenmiyor. O yüzden bunu böyle kenara alıyoruz. Tekrar bir döküm yapacağız.
Anne bu bizim mi?
Evet. Şimdi dökelim mi? Bir tane de Ilgın denesin.
Biraz da ben dedim.
Hadi deneyelim. Al. Birlikte alalım. Böyle. Tamam, yeterli. Çok da koymayalım. Sonra kalın oluyor.
Şimdi yapıştırayım mı?
Evet, kapattık. Şimdi bekliyoruz biz arkadaşlar. Siz de
Bu benim. Bu da babam için.
göreceksiniz birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım pişmiş mi? Evet, bakın kalpli kalpli şekiller.
Bitmiş. Anne bakayım, bakayım.
Çok güzel oldu.
Bakın.
Değil mi?
Anne benim neden ölüyorum burada?
Evet, şimdi sana yapacağız. Şimdi bunu bir tane tabağa alalım. Şimdi ben bir tane dökeyim Türk Bey'e yeniden tekrar. Evet. Böyle yayılıyor. Şimdi onu kapattık.
Anne sonra diğer gün babanıza mı yapıyorsunuz siz?
Şimdi bekleyelim. Evet, şimdi ben bunun çikolatasını süreyim, geleyim. Evet. Şimdi ben ona sürdüm çikolatamızı. Bu da pişti. Bunu da alalım.
Bunu da al.
Çıkardık bunu da böyle. İki tane güzel waffle'ımız var. Bunun üstünde çikolata var. Bunda yok. Şimdi onu da süreceğim. Bekleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz böyle waffle'larımızı hazırladık. Üzerine çikolatamızı sürdük. Şimdi Türkbey ile Ilgın kendi özgün hayal gücüyle waffle'larımızın üstünü süsleyecek.
Ana anne. Bir şey Evet.
Hadi bak koyuyoruz. Hangi meyveden istiyorsanız.
Bu meyvede. Sonra şu küçük şeyden koy.
Evet.
Ay Ilgın'ınkini aldım yani.
Şunu şöyle çekelim ki görünsün.
Ay. Bence meyve.
Evet biz...
Ben bu diyorum ya.
Tamam, muz koy sen.
Aa anne, ayağını elime sürdü.
Tam bir şey olmaz, onları sileriz. Hadi.
Ben küçük şeyden koydum.
Ilgın da çok güzel süslüyor. Türk Bey'inki de harika oldu.
Nereye koyacağım ben bunu?
Nereye koyacaksın? Hamuruna koyacaksın. Muz da koyun isterseniz.
Anne ne batıyor ama?
Tam bir şey olmaz.
Aa anne, yanlışlıkla alıyorum ben kendimi gidiyor. Burayı koyacağız. Neden alıyorsam? Bir tane yirmi.
Ye. <laughs> Ilgın ya. Ilgın her videoda böyle. Farkında mısınız arkadaşlar? Her videoda yiyor. Her videoda yiyor.
Bir tane daha yap.
<laughs>
Yok, her videoda yiyor.
Evet. Çilekleri bitirdiler.
Ben neden her yaptığımı yapıyorum ya?
Şimdi drajelerle süsleyelim mi?
Anne benimkini bir de elimiz.
Ben şu Türk Bey'in ellerini sileyim geleyim arkadaşlar. Evet, Ilgın'ın, ay Türk Bey'in ellerini sildik. Şimdi Türk Bey drajelerle de süsleyelim. Ilgın sen de. Sonra da tadına bakalım.
Evet. Ben de bakayım. Ben bonibonu koyacağım. Ay, şuraya gidiyor biraz. Ama yapıyor.
Tamam hadi süsleyelim.
Anne ben yanlışlıkla şunları alıyorum. Benim elim ne yapıyor ya? Ay şu cipinin ne yapıyor ya? Bu elim.
Evet, çok güzel süslüyorlar. Rengarenk oluyor değil mi?
Evet. Anne ben ilk şunlardan kendime yapacağım ya. Ben bunları yoksa çok...
Ahmet'e yapacağım waffle.
Evet, biz süsleyip gelelim arkadaşlar.
Anne dayım. Arkadaşlar bizim süslememiz bitti.
Evet, Türkbey böyle süsledi. Ilgın da böyle süslemek istedi. Şimdi tadım aşamasına geçelim mi?
Evet.
Hadi geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, bizim waffle'larımız hazır. Portakal suyumuz da hazır. Şu anda Ilgın bana gülüyor çünkü kafamda Cino var. Onu alıp Türkbey'e teslim ediyorum. Evet, o şimdi daha mutlu olacak bence, değil mi? Hadi biz yiyelim mi? Bir böyle bir iki dilim yiyelim, ondan sonra arkadaşlarımıza veda edelim.
Evet.
Bakalım lezzetli olmuş mu? Hadi başla bakalım Türkbey. Bak burada ben dilimleri kestim.
Ben bu suyu.
Dur bir dakika. Evet. Türkbey dilimlerden alıyor ve yiyor. Ilgın önce meyvelerini yiyor, sonra hamurundan yiyor, değil mi? Evet, şimdi arkadaşlara veda edelim. Lezzetli olmuş mu? Beğendiniz mi? Beğendiniz mi?
Beğendim.
Sen beğendin mi Ilgın?
Ben de beğendim.
Tamam arkadaşlar, bizim videomuzda bugünlük bu kadardı. Abone olup lütfen beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.